Arkadaşlar bugün e, oyun oynuyoruz. Oyun, şu an oyun e, adını unuttum. E, bu oyunu ben bu akşam çektim. Adını bilenler yorumlara yazsınlar. Şu an bak, e, önce bir karakter seçelim. E, ben öncelikle Mert Gültaş'ı seçeceğim. Sonra bakalım. Bakalım. Soru iki. Ee, çok pardon, yanlış yere. Karakterin bir kadın mı? Um, karakterin Türkçe mi konuşuyor? Evet. Karakterin yo, YouTuber mı? Evet. Evet. Ee, karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Mert Gültaş yok. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Minecraft çektiği var. Roblox çektiği var. Um, bu arada beni takip etmeyi ve beğenmeyi ve abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Um, Instagram'da video yani kanalım kanalım yani YouTube'daki kanalımın aynısı. Haberin olsunuz. Karakterin sakal veya veya um, Mert Gültaş'ın sakalı var. Yani Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Um, karakterin... Aa, bir saniye arkadaşlar. Ee, bu tarzda daha fazla e, video gelmesini istiyorsanız kanalıma beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Tabii aşağıdan da beni takip etmeyi e, ve çan zilini aç açmayı da tabii. Çan zilini açıyor, açtık, açarsanız bildirim gelir ne zaman. Bildirim zili deniyor, çok pardon. Karakterin bir P U B G oyuncusu mu? Mert Gültaş'ın yok. Düşünün. Vardır da ben bilmiyor olabilirim. Yani ben onun pek oyun kanalına... Aa, bu arada e, Mert Gültaş'a abone olmayı unutmayın. O... Ah, oyunun bak. Um, buna ben bilmiyorum. Hmm. Cevap vereceğim. Hmm. Şaşırtmacı olmasın yani. Hmm. Karakterin saç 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 bandı mı taşımakta? Evet, şu an çıkacak değil mi? Bu sanırsam ben e, dinliyor ya. Bu dedektör ama ben gülmüş dedektör müdür neydi ya? Onu unuttum işte. Um, karakterin saç bandı var veya kafa bandı var mı? Um, saç bandı veya kafa bandı var.
Hmm. Kar- karakterin sin, sin, sinir bu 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 mu? Karakterin sinir bu burcu mu? Bilmiyorum ya. Karakterinin ismi lakabı mı? Hayır. Um, karakterinin küpesi kübeği göbeği var mı? Yani hayır, yok. Karakterinin tepki videoları çeker mi? Yani tepki videoları. Ben buna en iyisi hayır diyeyim. Karakterin abisi var mı? Yani var. Ee, karakterinin bandajda, evet ya, ya akıllı dedektördü sanırsam. Evet abicim bak. Evet, evet, evet var. Takıyor. Karakter <clears throat> karakterin ne karakterin karakterin yetişkin mi? Ah, ah, işte Mert Gültaş. İşte bu. Ee, yetişkinlere yönelik filmlerde oynadı mı? Hayır. Karakterin doktor mu? Hayır. Düşünüyorum.
Evet lan, bildi, yaşasın. Bunu bilerek bunu bilerek yenildik. Ee, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Tabii ki de te tebrikler. Akinato. Ee, şundan nefret ediyorum. Ee, şu an ne, ne bir düşünelim. Bir dahaki sefere ne soracağım yorumlara yazın, ne sorayım diyorum. Ee, şu an şu an ne, ne sorsam ne sorsam ya ne sorsam soracağımı düşünüyorum. Hmm. Buldum. İkinci yapalım. Enes Batur'u mu sorsam Hankan'dan? En, en, Enes Batur. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin YouTuber sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Enes Batur. Hmm. Buna biz bilmiyorum cevabı verelim. Hmm. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? O bu bu sanır e, e, akıllı ne okuduk da e, e, aklını mı okuyor? Bizi bence bu dinliyor ya. Cin bu cin. Cin dinler yani bizi telefonda, mikrofonumuzdan, kameramızdan. Yani e, yani evet Enes Batur. Karakterin fail, fail hayal mi? Gerçek mi? Filminde rol aldı mı? Hayır ya. Karakterin evli ya da nişanlı mı? Hayır. Ee, karakterin özlü gizlilik da yüzük takıyor mu? Ee, yüzük Enes Batur. Yok. Hayır biliyorsunuz. Karakterin o Orkun İşitmak ile bir, bir videosu var mı? Hayır. Ee, karakterin bir Hayır. Karakterin ünlü bir şarkıcı var mı? Şarkısı var mı? Var yani. E, e, Dolunay var. E, Ayaz var. Çok süper. Hı, karakterin bir si, sinema filminde rol almış mıdır? Hayır. Hayır. Ee, karakterin Türkçe mi konuşuyor? E, e, evet. E, karakterin oyun videosu çeker mi? Karakterin karakterin TikTok çeker mi? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin saçları kıvırcık, kıvırcık mı? Evet.
Hı. Karakterin Masal Şatosu filminde oynamış mıdır? Hayır. Ee, karakterin gerçek abi ile a, abi ile mi tanır? Evet, Enes yani. Hı. Karakterin dövmesi var mı? Dövmesi. Evet var. Karakterin Türk Türk Tok TikTok çekiyor mu? Hayır, hayır. Karakterin opa, karakterin Me Mariem Çakan ile Can ile video o karakterin şarkıcı mı? Yani sayılır da sayılmaz da. Hı. Bak sana size üç soru soruyorum ve videoyu bitiriyorum. Zam yavaşla videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yani son bir soru, bunu bilirse bildi. Bilemezse vallahi bir şans vermem. Ya da herkes bir şans daha girer. Ee, karakterin şarkıcı mı? Herhalde herhaldedir. Ee, bilmiyorum. Karakterin ünlü bir YouTuber mı? Evet. Karakterin takma ismi var mı? Hayır, yok. Ee, karakterin dövme, dövmesi var mı? Evet. Karakterin hayır. Ka ama dur. O ileriki zamanlarda Enes Batur yani sıraya saçımı boyatmıştı. Ama siyah yani.
Karakterin YouTuber'da bir milyon fi fazla abonesi var mı? Um, bunu ben şu an hiç bilmiyorum. Ama bilmiyorum cevap vereceğim. Karakterin siyah saçlı mı? Yani, evet. Karakterin müzik, müzik yapıyor mu? Hayır, şu an yapıyor. Karakterin Bra, Bra, Brawl Stars'la bir ilgi, Brawl Stars'la bir ilgisi var mı? Um, hayır. Bir Enes Batur çıksın. Düşünüyorum. Bu, bu Emre Özdemir yani. Bu, bu arada ben buna da aboneyim. Ee, devam edelim mi? Hayır. Böyle bir daha bir de böyle baya ana oh burada yani çeşit çeşit var. Yani bayağı şey var.
Bu videonun da sonuna gelmiştik arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi için dokuz aboneden ve bir iki tane ne like'tan daha fazlasını olmak için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yukarıda katıl butonu olacak sizde. Katıl butonuna basmayı da unutmayın. Bye bye.